Evet sayın seyirciler, şu anda İHH Kahramanmaraş merkezindeyiz. Aslında yardım denince akla ilk gelen bizim yardım kuruluşlarımızdan hem de dünya çapında. Fakat illerde de yapılanması var. Biz de şu anda İHH'nın Kahramanmaraş'taki merkezindeyiz. Yıl 12 ay yoğunluğu devam ediyor ama mazlumların, insanların yanında. Şu anda da bir bayram telaşı var. Bu noktada bilgiler alacağız. Sayın Başkanım merhabalar efendim.
Selamünaleyküm. Hayırlı Ramazanlar tekrar.
Selam. Neler yapıyoruz? Neler yaptık Ramazan'ın başından bu tarafa?
Evet. Kahramanmaraş İHH İnsani Yardım Derneği olarak Ramazan kumanyası ve şu anda da o projeyi tamamladık gibi ama dağıtımlarımız devam ediyor. Bayramlık dağıtma telaşımız var. Ona başladık. Zekat ve fitre sadaka dağıtımlarımız devam ediyor. Bildiğiniz gibi dünyanın dört bir yanında mazlumlara kucak açan iyiliksever insanların yardımlarında hem yurt içinde hem de yurt dışında ulaştırmaya gayret ediyoruz. Bizlere vermiş olduğunuz emanetleri yerli yerinde ihtiyaç sahibi ailelere, kimsesizlere, yoksullara, yetimlere uzataraktan onların bir anda olsa mutlu olması için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Giyim mağazamızda da yine ihtiyaç sahibi bizlere müracaatta bulunan ailelere yardımlarımızı dağıtıyoruz.
Evet.
Hanım kollarımız bu konuda çalışmalarını devam ettiriyor. Bundan dolayı da emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum.
Yani bir mağazada ne aranıyorsa burada bulunuyor şu anda.
Evet. Evet. Şu anda gelen ürünlerimiz bize Güney Kore'den bir yardım kuruluşu, deprem bölgesinde tanışmıştık. Deprem zamanı gelmişti. Onlarla yine bir çalışma.
Deprem kardeşliği yani.
Evet, deprem kardeşliği Güney Kore'yle.
Evet, Allah razı olsun.
Oradan gelen güzel ürünler var. Yine şehrimizin içinden veyahut da farklı bölgelerden gelen yardımlar var. Bunlarla eşlerini, çocuklarını, insanları mutlu etmek için bir çalışma hazırlığı yaptık. Burada dağıtımlarımız da şu şekilde yapıyoruz.
Evet, evet efendim.
Ailenin kalabalıklık sayısına göre puan veriyoruz.
Evet.
Eşyaların üzerinde fiyat etiketi var ama aslında o verdiğimiz rakamı o fiyatlarla fiyatlandırma kolay olsun diye böyle bir çalışmamız var.
Evet.
Yani evet, hem aileler pratik istediğini alsın hem de çalışan arkadaşlar Ramazan üstü biraz daha az enerji sarf ederekten hizmete devam etsinler diye.
Akılcı bir yöntem olmuş. Evet, ne kadar koli dağıttık Ramazan itibariyle?
Yani şu anda 1200 civarında koli dağıttık.
Maşallah.
Tabii bunun yanı sıra zekat bağışları da devam ediyor. Yine gıda kartı dağıtımlarımız oldu. İlçelerimizde ve ilimizde çalışmaları bu sene canlı tutmaya çalışıyoruz. Yani bizler temsilciliklerimizde de bu yardımlara devam ediyoruz.
İlçelerde de ayrıca yapılıyor değil mi efendim?
Tabii ilçelerimizde de ayrı yardımlarımız var. Orada temsilcilikler aracılığıyla İlçelerimize bu yardımları götürüyoruz.
Yardım alanlara ya da yardım imkanı sunanlara neler söyleriz? Mesela bir bazen şu da karşılaşıyoruz. Toplumda da bu sıkıntı oluyor. Siz de en büyük yardım kuruluşusunuz. Bir kolektiflik sağlayarak, yani bir insana birden fazla, hatta 5-10 taneden diye şey yapacağımız, bazen de ihtiyaç sahipleri alamazken bu şekilde oluyor. Neler söylersiniz bu noktada efendim?
Tabii bunu önlemek çok zor ama biz bir havuz sistemi oluşturmayı düşünüyoruz. Şehrin fakir haritası anlamında düşünürsek bunu, İhtiyaç sahibi aileler birçok yardım kuruluşlarına başvuruyorlar ve buralardan da mazlumluk durumuna göre talepleri karşılanıyor. Aynı anda dediğiniz gibi bir eve bir kaç koli veya işte nakit giriş akışı olabiliyor veya bayramlık akışı olabilir.
Evet.
Bunu azaltmanın yolu öncelikle o ailelerin bir ahlaki bir vakıf terbiyesiyle donanmış olması gerekir. Yani ben aldım tabii, yani hani Fatih Sultan Mehmet'in hani İstanbul'un fethinden önce komşularını gezip de işte aynı esnaftan iki ürün almaya çalıştığında ya ben siftah ettim, siz yan tarafa geçin.
Yani vicdan muhakemesi yapmalı. Evet.
Yani o ihtiyaç sahibi aile de sizlerin de buyurduğu gibi yani işte bana işte filan filan vakıf ve dernekten bir koli geldi veya bir bayram çeki geldi gibisinden dediğinde, bir diğerine gönderdiğinde bu sorun biraz hızlı bir şekilde inşallah çözülecektir.
Harika bir örnek. Evet.
Ama buna rağmen insanoğlu biraz bu konularda hassas davranmıyor.
Maalesef.
İhtiyaç sahibi olduğu için geleceğini garanti altına almak için, uzun süreli evinde yiyecek içecek stok etmek için maalesef bu yolu deniyor.
Efendim teşekkür ediyoruz. Son olarak neler söylersiniz? Ve bayram öncesi mesaj.
Biz çocukların mutluluğunu gözlerinden okumak istiyoruz. Onun için de sevindirilmesi lazım. Bağışçı arkadaşlar bu yardımları bir an önce bekletmeden fıtır sadakasıdır, zekattır, giyim veya maddi aynı desteklerini bir an önce sivil toplum kuruluşlarına ulaştırsınlar veya kendi elleriyle dağıtsınlar. Yani insanlar depremden çıktı, psikolojileri biraz farklı. Oysa biz şunu arzu ediyorduk, bu insanlar kolay yoldan bu şeylere erişince biraz mutlu olacağını da gördük. Geçici süre bu mutluluğun devam edebilmesi için hayırseverler de yardımlarını hızlandırsınlar. Çünkü bayram yaklaştı, çalışmalar, telaş arttı. Bu konuda ben ısrarla şunu istirham ederim. Yani bir an önce yapmak istedikleri sadakaları hızlandırsınlar diyorum.
Evet.
Önümüzde Ramazan bayramı yaklaştı. Ben şimdiden tüm İslam aleminin, insanların Ramazan bayramını tebrik ediyorum.
Efendim biz de Haber344 olarak bu bilgilendirmelerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Allah kolaylık versin. Gerçekten aklımıza ilk gelen İHH oluyor. Kim ne derse desin. Dünyanın en köklü yardım kuruluşlarından birisi. Biz de çalışmalarınızda başarılar ve kolaylıklar diliyoruz efendim.
Biz de size teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Sağ olun efendim.